Güne enerjik başlıyorum çünkü iki tane köpeğimiz var evde. İlk olarak onları besleyip gezdirerek başlıyorum. Gün içerisinde e, motivasyon e, sağlıyor. Aynı zamanda eşimin bana hazırladığı sağlıklı bir kahvaltıyla başlıyorum. E, yanıma koyuyor. Ben de hastaneye geldiğimde afiyetle onu yiyorum. Beyaz önlükten daha çok motive eden bir şey varsa beni e, ona da beyaz tişörtüm diyebiliriz.
Ortopedi sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu branşı seçmenizde sizi etkileyen bir şey oldu mu?
Tabii ki e, benim babam da bir ortopedist. O yüzden e, onun da yönlendirmesiyle e, bu mesleği seçmemde çok etkili oldu. Aynı zamanda alanında başarılı da bir ortopedist olması e, beni çok motive etti.
En yoğun gününüzde kaç ameliyat yapıyorsunuz? O gün nasıl planlanıyor? Nasıl bu kadar ameliyatla baş ediyorsunuz? Yani gördüğümüz kadarıyla epey yoğun çalışıyorsunuz.
altı ila yedi ameliyatı bulabiliyor. Bir gün öncesinde oturup planlama yapmak çok önemli. Ve hem vakaların sıralaması hem de vakalarda ne yapacağız ekip olarak oturup planlama yapmak çok önemli.
En çok şikayet aldığınız hastalık nedir?
En çok eklem rahatsızlığıyla başvuruyorlar. Yani eklemde hem bir hareket kaybı hem de bu hareketlerle artan ağrı şikayeti, geçmeyen ağrı en çok hastalarımızın bize başvurduğu şikayet oluyor.
En sık hangi girişimde bulunuyorsunuz poliklinikte?
Bu hastadan hastaya göre çok değişiyor. Hastanın beklentisi ve bizim beklentimiz ortak alınacak bir karar. E, ameliyatlık bir durumda tabii ki ameliyat önermek bizim görevimiz ama bazen hasta e, ameliyatı ön planda düşünmeyebiliyor. O zaman eklem içi enjeksiyonlara başvurabiliyoruz. Ağrı kesici kullanımını teşvik ediyoruz e, kısa bir süre. Ama tabii geçmeyen ağrılarda eklem içi enjeksiyonlar ve ameliyatlık bir durum varsa bunun ameliyat gerektirdiği hastaya anlatıyoruz. Tabii hasta da eğer ameliyat düşünüyorsa ortak bir karar veriyoruz.
Enjeksiyon tedavisi önerdiğiniz zaman hastalarda bir çekinme durumu oluyor, bir korku oluşuyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl aşıyorsunuz?
Gün içerisinde çok fazla e, pratiğimiz var bu konu hakkında. Çok fazla enjeksiyon yapıyoruz. Aynı zamanda cerrahi birikim olarak da ameliyatlarda da aynı ameliyatları çok e, defa gerçekleştiriyoruz.
O yüzden hastaya bu sürecin ağrılı bir işlem olmayacağını, enjeksiyon için ağrılı bir işlem olmayacağını, işte lokal anesteziyle uyuşturulduğunu, ağrı hissetmeyeceğini vesaire güzelce anlatıp tabii ki seçimi yine kendisine bırakmak lazım. Ameliyat için de yine aynı şekilde çok defa gerçekleştirdiğimiz e, ameliyatlar olduğundan bu konuda hastayı güzelce bilgilendirip e, yine tabii ki oluşabilecek komplikasyonlardan, risklerden kendisini bilgilendirip cesaretlendirmek bizim görevimiz. İkna etmek değil, sonuçta kendisinin ikna olması gereken bir durum var ortada. Beraber ortak alınan bir karar cerrah hasta ilişkisi olarak ama cesaretlendirmek bizim görevimiz diye düşünüyorum.
Babanızla aynı hastanede bulunmak, aynı branşı paylaşmak nasıl bir his? Bu aranızdaki bağa bir katkı sunuyor mu?
Vallahi başta dediğim gibi zaten beni de yönlendiren, bu mesleğe seçmemde teşvik eden babam oldu. Hem herhalde aramızdaki yaş farkının da az olmasından dolayı babam şimdi altmış oldu, ben otuz beş yaşındayım. Yaş farkı da az olduğu için çocukluktan beri zaten böyle bir nevi abi kardeş gibi de büyüdük. O yüzden ikimiz de uyumlu insanlarız. İkimiz de uyumlu insanlar olduğumuz için gün içerisindeki iş sürecinde de uyumlu geçiniyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hatta birbirimizi idare ettiğimiz çok durum oluyor.
Mesleğe yeni adım atacak biri için bir tavsiyeniz olur mu?
Ya ortopedi bilinenin aksine öyle çok fazla fizik kuvvet gerektirecek bir branş değil. Her ameliyattaki yapılacak işlemi e, usulüne uygun yapıldığı takdirde el yordamıyla çözülüyor çoğu mesele. Ama tabii bizim mesleğimiz biraz daha mekanik bir iş. Yani mekanik şikayetlerden kaynaklı hasta bize başvuruyor. O yüzden bir tıp öğrencisine tavsiyem şu olabilir. Mekanik bir problemi mi çözmeyi daha kolay görüyor yoksa e, daha dahili bir problemi mi çözmeyi kolay görüyor? Tabii ki bizde bazı branşlara göre fiziksel tatmin süreci daha hızlı ve daha başarılı oluyor. Bunu da ön planda tutmak lazım.